Zombie Apocalypse.
Arkadaşlar yeniden hoş geldiniz. Bir iki gündür video atmıyorum. Ee, benim webcam gelmesini bekliyordum. Webcam sipariş ettim. Ee, webcamle videolar geleceğini söylemiştim. Alacağımı da söylemiştim. Ee, bugün sanırım kargoya verilir. Yarın gelebilir. Yarın gelmesini umuyorum. Bugün ee, K paketi var. K paketi alacağım. Daha önce K paketleri vardı. Ben almayı düşünmedim. Ee, düşünmedim. on tane el kasa iki, el kasa bir artı e, Nirvana alfa veriyordu. Zaten e, el kasa iki ve birden pek bir şey çıkmıyor artık yani. Hani O G dövmesi legend bekliyoruz. Tabi O G dövmesini bekliyoruz çıkmadığı için. Ben de artık yani almamayı düşündüm. E, zaten bende alfa ve Nirvana kasası olduğu için gerek duymadım. Bugün e, bir tane süper kutu yüz bin kurt parası var. Bir de beş tane kurt parası kupon, e, kutusu var. Şimdi ben bunu alacağım direkt. Artı şurada üç yüz elli nakite elli bin K P artı, e, K mavi ay, uzas mavi ay var. E, bunu almayı düşünüyorum ama bir ilk önce belki almayacağız. İlk önce dükkana giriyoruz arkadaşlar. Bugün, e, çok güzel bir şey var dükkanda. Bugün, e, ha, <coughs> M dört A bir kasası var. M dört A bir kasası nadiren, e, özel günlerde geliyor bildiğiniz gibi arkadaşlar. Bugün de, e, özel bir gün. Bugün, e, farklı olarak bir artı yirmi bir var arkadaşlar. Yani yirmi iki tane, e, kutu veriyor M dört A bir kasası. yirmi iki tane kasayı bin iki yüz nakite alıyorsunuz. Çok çok iyi arkadaşlar. Yani daha önce hiç görmedim bir artı yirmi iki bin iki yüz nakit. Ben görmedim yani. Bu arada arkadaşlar özel alfa kasası tükenmiş. Bu, e, stoklar yeniliyorlar normalde. Galiba yeni bitmiş. Bunlarda da bir artı beş, bir artı beş falan var. bir artı üç. Arkadaşlar ben bunu, bunları, e, neredeyse iki üç hafta önce aldım. Aldığım için bir daha alamıyorum nedense, saçmalık. Galiba, e, eşya bitince yeniden tekrarlandım, alabiliyorum sanırım. Şu an ben bunları alamıyorum. Şu an biz bu, e, kasayı alalım. kırk dokuz tane vardı bende zaten. Şu an bin yedi yüz nakit kalmış. Hani almayı denesek bile alamayacağımızı düşünüyorum bunlardan. Neyse, e, kalan nakiti de şey yaparız. Yani K paketi geldi mi? E, güzel bir içerik oldu mu? E, satın alırız. Arkadaşlar, e, bir de E D S'ye bakalım. E D S'ye ben baktım. Yani hiç iyi değil. Mesela elli bin K P bunlar hiç iyi değil. otuz bin, otuz beş bin K P bunlar güzel. Şu ikisi güzel. Şu dördü falan güzel yani.
Şuradan zaten e, benim hiç gerek duymadığım eşyalar var. Yani mesela ben de olduğu için gerek duymuyorum. Hani sizde yoksa tabi giriniz. Güzel bir E D S ama e, nasıl e, E D S bilmiyorum. Hani çıkıyor mu çıkmıyor mu onu bilmiyorum. Bende ateş baharatı var, onun için e, zaten girmeyi de düşünmüyorum. Ondan sonra burada on iki bin beş yüz, bunun hiç değmez yani, buna bir K P bile harcamaya değmez. Buradan işinize yarayacak yani doğru düzgün hiçbir silah yok. Hadi şunlar yarar diye düşünelim de yani diğerlerinden hiçbir şey beklemiyorum. Şu an telefon çaldı. Neyse arkadaşlar, e, e, yakında yani yarın gelmesini umuyorum, webcam'li videolarım gelecek. İnşallah da gelir yani. Sipariş de ettim zaten. Ee, yani bir iki gündür video gelmiyor, kusura bakmayın onun için. Ganimet etkinliği de zaten e, G P etkinliği vardı, o da bitti bir günlükte. Galiba e, bu G P etkinliği gelecekmiş. Raynan'dan öyle duydum ben. Yani web sayfasından. Ee, öyle duydum. Hani bir son üç gün mü? Ramazan'ın son üç günü mü? Bayramın son üç günü mü? Öyle bir şey. O zamana G P etkinliği yapılacakmış. Neyse arkadaşlar, e, bugünlük de böyle bir şey hazırladık. Yani biraz da sohbet ettik. Bir sonraki videomuza kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.